Gençler ve eğitim gönüllüleri, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü derste sayısal ve sözel öğrencilerin ortak derdini anlatmaya gayret edeceğim. Bu olayı 2019 Kasım ayında, düzeltiyorum Eylül ayında Beylikdüzü'nde çalıştığım kurumda yaşadım. Bize zaman zaman sözel ders anlattığımız halde sayısal gruplara da ders verilir. Yine o sene başında sayısal öğrencilerin sözel ders alması da idare tarafından öngörüldü. Biz de sayısal sınıflara derse girmeye başladık. Yine böyle bir sınıfa girdim. Sınıfta kendimi tanıttım ve konuyu anlatmaya başladım. Konu tabii ki coğrafyanın ilk konusu olan doğanın insana, insanın doğaya olan etkisi ve coğrafyanın konusu bölümleriydi. Ben tahtaya yazarak fazla vakit olmadığı için yoklamadan hemen sonra derse girmek durumundayız sayısal gruplarda. Ancak ben iyi bir motiveyle dersi hızla anlatmaya başladığım halde son sınıfta okuyan Ömer Faruk adında eskiden de öğrencim olan bir öğrencim parmak kaldırdı ve o meşhur soruyu yöneltti. Hocam, bize bu sene çapraz dersler veriliyor. Ancak biz 2 yıldır sözel dersleri neredeyse görmedik ya da önemsemiyoruz. Ve sayısal derslerde de çok büyük eksiğimiz var. Şimdi hem bu eksiği tamamlamak zorundayız, hem de idarecilerimizin dediği sözel konulardan da sorular çözmelisiniz. Emrini veya tavsiyesini de yerine getirmek istiyoruz. Ama bu konuda büyük bir sıkıntımız var. Siz de biliyorsunuz ki öyle bilgi kolay oturmuyor. Hocam biz ne yapalım diye böyle dersi bölüp bu suali bana yöneltti. Ben de şöyle derin bir nefes aldıktan sonra Ömer Faruk evladım, bu dert bütün eğitim sistemimizin derdi. Biz önce öğrenciyi sayısal ve sözel olarak ikiye bölüyoruz. Ondan sonra sen sayısalcısın, sen sözelcisin diyoruz. Birbirlerine böyle farklı bakan iki grup gibi öğrencileri bir hale getiriyoruz. Zaten sözel bir öğretmen derse girdiğinde de sayısal bir öğrencide bir ilgisizlik, bir alakasızlık, bu bana ne işime yarayacak, ben bunu ne yapacağım? Aynı durum sözel gruptaki öğrenciler için de sayısal ders girince. Sanki tek başlarına bu yetecekmiş gibi. Hatırlarsanız birinci dersimde Kerem'e bu tavsiyelerde bulunmuştum. Şimdi son sınıfa giden Bir öğrencim ve bütün öğrenciler böyle bir suali bana yöneltince ben de şunları aktarmaya başladım. Müsaade ederseniz önümdeki notlardan bunları hangi sırayla ve nasıl aktardığımı da size buradan okuyacağım. Bak oğlum dedim, tahtaya da söylediklerimi yazıyorum. 1. Öncelikle şu anda ne durumdasınız? Yani bir denemeye girmeniz lazım. Bunu idarenin yapması gerekmiyor. Şu anki durumunuz ne? Yani siz bir denemede şu anda diyelim ki sayısalda yüzde kaç doğru yaptınız? Diyelim ki %15-20 yaptınız sayısalda doğruları. Sözelde yüzde kaç doğru yaptınız? Diyelim ki o da %10, %5 gibi değerlerde. Önce bunu tespit edin. Yani şu anki durumunuz ne? Birinci tespit edeceğiniz özellik bu. Önce kendinizle bir yüzleşin. Genelde bu tavsiyeyi öğrenciler yapmıyorlar. Çünkü bu şeyden korkuyorlar. Bu yüzleşmeden korkuyorlar. Kendilerine bile açıklayamıyorlar. Ya ben matematikte sıfırmışım. Sıfırsan sıfırsın. En azından sıfırdan başlarsın. Eksi de olma durumun var. Yani hiçbir soruya doğru cevap veremeyebilirsin. Sözelde de durum öyle olabilir. Siz önce sayısal ve sözelde diyelim ki yüzde kaç oranında doğru soru yaptınız. Önce ona bakın. Ve bu konuları tespit edin. Bu konular kaç tane? 100 konudan 30 tane veya sözelde de 100 konudan 20 tane. Önce bunu tespit edin. Bu şart. Sonra 2. Yapacağınız ikinci madde. Bu iyi bildiğiniz konuları, yani %30 ve %20 olan konuları sene sonuna kadar hiç bırakmadan tekrar etmeye devam edeceksiniz. Ya ben bunu öğrendim. Artık başka konu. Evet, bunu öğrendin. Bundan azar azar test çözmeye devam edeceksin. Hiç bırakmayacaksın. Sene sonuna kadar öyle bir hale geleceksin ki bu konulardan asla soru kaçırmayacaksın. Bu konudan soru geldi mi, gelir gelmez hemen ilk yapacağın sorular bunlar olacak ve bunların doğru çözülmesine dikkat edin. Birinci yapacağınız ve birinci tavsiye, durumunuzu tespit edin. Ondan sonra da sürekli doğru bildiğiniz, iyi bildiğiniz konuları sene sonuna kadar devam edin. Çalışmaya devam edin. Ve bunu asla bırakmayın. Sonra Üçüncü madde oldu zannediyorum. Sonra şunu yapın. İyi bildiklerinizin yanında az bildikleriniz de gelmeye başlar yavaş yavaş. Bu az bildiklerinizi de çok bildiklerinizin yanına getirin. Ve az bildiklerinizi diyelim ki 3 ayda çok bildikleriniz konumuna getirin. Ondan sonra çok bildiklerinizle az bildiklerinizi hepsini birden hamur yaparak sene sonuna kadar hiç soru kaçırmayacağınız şekilde çalışmaya devam edin. Asla bırakma yok. Ve bu şekilde iyi bildikleriniz, az bildikleriniz ve onlar da iyi bildikleriniz olur. Sonra da bilmediklerinize yönelirsiniz. Yani dönemin belki ilk birinci dönemin sonu veya ikinci dönemin başında hiç bilmediklerinize de yönelirsiniz. Ve kısa bir zamanda, bir ayda, iki ayda, belki Nisan, Mayıs gibi, belki daha erken zamanlarda o hiç bilmediklerinizi de az bildikleriniz haline getirirsiniz. Gençler, bu şekilde üç kısma ayırarak konuları sene sonuna kadar ilerleyin. Hiç soru kaçırmadığınız, çok iyi bildikleriniz, arada soru kaçırdığınız, az bildikleriniz ve hiç bilmedikleriniz. Peki sınavda ne yaparım? Gelelim oraya. Biz sene sonuna kadar bu şekilde bir çalışma yürüttük ve sınav geldi. İlk yapacağınız iş en iyi bildiklerinizden başlamak ve soru kaçırmamak ve çok hızlı hareket etmek. Burada hız önemli. Eğer hem hızlı hem de soru kaçırmadan hareket edebiliyorsanız ve az bildiklerinizi de %50, %50'ye getirip cevap verebiliyorsanız, ki burada doğru da verebilirsiniz, yanlış da verebilirsiniz. Verebiliyorsanız size umduğunuzdan çok daha fazla vakit kalacaktır. O zaman o fazla vakitte hem bilmediğiniz konulara rahatça bakabilir hem de az bildiklerinizi doğru da çözebilirsiniz. Bu şekilde bir çalışmayla sene sonuna kadar ilerleyebilirsiniz. Ha, bu arada şu şikayeti hep yapacaksınız. Ya bu sözel dersler gerekli mi? Veya ne lüzum vardı? Biz zaten sayısalda da bu sıkıntıdayız. Çocuklar, kendinizi boşu boşuna aldatmayın. Sayısalı full yapabilecek kadar bu sene size yetmez. Ama sözele de ilgi gösterirseniz o zaman hem sayısalda keyif almaya başlarsınız hem de sözelde de doğru cevaplar verdiğinizi görürsünüz. Ben diyerek bu şekilde şeyi tamamladım. Peki bu konuda çocuklara bir örnek vermeyelim mi diye içimden geçirdim. Dedim ki çocuklar, zilin çalmasına az bir zaman var. Sanıyorum bir 10 dakika falan kalmıştı. Ben bunları söyledikten sonra tabii sınıfta biraz daha geniş açıklama imkanı oldu. Soru cevap da geldi bu arada.
Dedim ki Japonya'da 10 yaşında bir genç bir adam bir trafik kazası yaşıyor ve kaza sonunda sol kolu omuz hizasından kesiliyor. Ve çocuk tabii 10 yaşında böyle bir büyük bir işte kayıpla karşılaşınca çok zor hazmediyor ve kendine bir türlü gelemiyor. Ve hiçbir psikolog kendisine yardımcı olamıyor. Psikologlar da yardımcı olmayınca babası çocuğuna, evladım benim yapmamı istediğim bir şey var mı diye soruyor. Çocuk evet var baba diyor. Ne istiyorsan söyle diyor. Baba diyor, ben diyor bu sol kolumu kaybetmeden önce Japonya'da ünlü bir judocu ve şampiyon bir judocu olmak istiyordum. Hatta bir judo eğitmeni olmak istiyordum. Fakat gördüğün gibi bu haldeyim. Bu da içimde ukde olarak kaldı. Bana bu konuda yardım edebilirsen et diye babasına cevap verir. Babası ertesi gün hemen ülkenin en ünlü judo hocasına gider ve kendisine oğlunun durumunu anlatır. Judo eğitmeni hocası bir gelsin göreyim der. Eğer kendisinde gelecek görürsem çalıştırırım diye de cevap verir. Baba ertesi gün oğlunu öğretmenin huzuruna getirir. Öğretmen çocuğu inceler, konuşur, hevesini ölçer. Tamam der. Yarın gel. İşte şunları, şunları, şunları al. Bunlarla birlikte yarın gel der. Çocuk büyük bir heyecanla yarın derse gelir. İşte üstünü başını giyinmiştir. Arkadaşları gibi ısınma hareketleri şu bu. Ondan sonra hocası bu delikanlıya, bu 10 yaşındaki gence bir hareket gösterir. Evladım bu hareketi çalış der. Çocuk daha ilk günden o hareketi çalışmaya başlar. Her gün mutat olarak derse gelir ve hocasının o verdiği hareketi çalışmaya devam eder. Bir ay böyle geçer. 2 ay böyle geçer. 3 ay böyle geçer. 6 ay böyle geçer. Ve bir gün o 10 yaşındaki öğrenci hocasına der ki, hocam ben artık bu hareketi o kadar iyi ve hızlı yapıyorum ki bana başka bir hareket göstermeyecek misiniz? Hocası der ki, sen o harekete çalışmaya devam et. Bir yılın sonunda yine aynı soruyu sorar delikanlı. Hocasından yine aynı yanıtı alır. Bu sefer hocası eğer gerek görürsem gösteririm diye de ilave eder. Ama hiçbir şey göstermez. Aynı hareketi delikanlı yapmaya devam eder. Büyük bir sabırla, büyük bir azimle, gayretle, istekle derslerine devam eder. Ve aradan tam 5 yıl geçer. Delikanlı robot gibi aynı hareketi yapmaya devam eder.
Ve bir gün 15 yaşına gelmiştir artık genç. Hocası bir hafta önce, bir ay önce de değil, bir gün şunu der. Der ki, evladım yarın Japonya musabakasına, Japonya şampiyonasına sen katılacaksın. Hazır ol der. Ertesi gün katılacak üstelik. Delikanlı şaşırır. Bir oldu bittiyle karşı karşıyadır. Bildiği tek bir hareket vardır. Bir kolu yoktur. Çok büyük dezavantaj içindedir diye düşünür kendi kendine ama hocamdır. Vardır bir bildiği. Saygı gösterir. Peki hocam, madem siz öyle uygun gördünüz, ben de yarın yarışmaya hazır olarak geleceğim der. Yarışma günü çocuk işte gereken hazırlığı yapmıştır ve birinci müsabakasına çıkar. Çocuğun çok umudu yok. Çünkü tek bir hareket biliyor ve tek kolu da yok. Fakat çocuk daha maçın başında rakibini bir anda o bildiği tek bir hareketle tuş eder ve galip olur. Birinci maç böyle hızlı bir şekilde ve tek bir hareketle delikanlının galibiyetiyle sonuçlandıktan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü maçlarda böyle geçer. Aynı birbirinin tekrarı gibi. Delikanlı rakibinde o açığı görür görmez hareketini yapıyor ve rakibini mağlup ediyordu. Yarı final maçı, çeyrek düzeltiyorum. Önce çeyrek final maçı, onu da kazanır. Yarı final maçı, yani son dörde kalır, sonra da finale kalır. Ve finalde karşısında son 10 yılın şampiyonu, gerçek bir efsane bir judocu var. Çocuğun morali tabii her ne kadar salon onu çok destekliyor ve onu alkışlarla yanında duruyorsa da yine de 10 yılın disiplinli ve başarılı şampiyonuyla karşılaşmak onun moralini biraz bozar. Ve hocasına gider bu moral bozukluğu içinde. Hocam der, hasbelkader buraya kadar geldik. Yani bir şekilde geldik. Fakat ben bu maça çıkmayayım. Yani karşımda son 10 yılın Japonya şampiyonu var. Yenilmez üstelik. Ben bunu tek bir hareketimle ve tek kolumla nasıl yeneceğim deyince hocası ona çok kızar. Evladım der. Öncelikle bu maça çıkacaksın. Mağlup olabilirsin. Galip de gelebilirsin. Bu önemli değil. Maça çık ve şerefinle orada dövüş. Orada bizi temsil et. Orada aileni temsil et. Orada inancını ortaya koy diye çocuğa bu şekilde moral verir. Çocuk da maça çıkar. Karşısında devasa bir şampiyon ama Nasıl oluyorsa, nasıl olmuşsa çocuk maç başlar başlamaz neredeyse rakibinin açığını görür, o hareketini yapar ve rakibini mağlup eder. Japonya şampiyonu olmuştur. Anlattığım bu öykü gerçek bir öykü çocuklar. Belki biraz farklı versiyonlarını başka yerlerde de dinliyor, okuyor olabilirsiniz. Benim bildiğim bu şekilde olanı ve çocuk işte kupasını alıyor, madalyasını alıyor, her neyse ve sevinçle hocasına doğru koşuyor, işte sarılıyor ve soruyor hocasına. Hocam bu nasıl olabildi ki? Yani benim hem bir tek kolum var hem de bir tek hareket biliyorum. Bu nasıl olabildi? Lütfen bana bunu izah edin der. Hocası da şöyle der. Evladım der. Sen bu tek hareketi 5 yıldır çalışıyorsun. O kadar hızlı yapıyorsun ki bırak salondaki arkadaşlarını, bırak beni, dünyada hiç kimse bu hareketi bu kadar hızlı yapamıyor. Yani sen o kadar hızlısın ki sen bu oyuna başladıktan sonra rakibinin seni durdurması için tek bir şansı var bu oyunu durdurması için senin sol kolunu tutmak. Biliyorsunuz sol kolu 10 yaşındayken omuzundan kesilmişti bu gencin. Ve o şekilde söylüyor hocası. Şimdi gençler, size şunu tavsiye ediyorum. Bildiklerinizi o kadar hızlı çözün ki hiç hata yapmayın. Ve az bildiklerinizi de hızlı en azından hareket ederek, bilmediklerinizi de kesinlikle ellemeyerek hatta hareket edin ki sınavlarda başarılı olun. Bakın bazen dezavantaj gibi görülen olaylar bile avantaj olabilir. İşte çocuğun sol kolunun olması şampiyon olmasına da neden olabiliyor. Ya ben sözeli anlamıyorum, çalışmıyorum diyebilirsiniz. Ama bazen avantaj olabilir. Birazcık sözel bilmeniz veya sözelcilerin biraz sayısal bilmesi veya ona ilgi göstermesi. Burada kendinizi kusurlu görmeyin. Bakın çocuk kusuruyla Japonya şampiyonu oldu. Siz de az bildikleriniz veya işte soğuk olduğunuz bugüne kadar olan derslerde de çalışarak ve sürekli tekrar ederek başarılı olabilirsiniz. Hepinizi tekrar hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.